Evet arkadaşlar, bugün size kaya koruğunu tanıtacağım. Kaya koruğu genelde denizle kayalar arasında yetişen, kayaların arasından çıkan bir bitkidir. Şöyle göstereyim size. Ekonomik değeri çok yüksek bir bitkidir. Yüksek oranda iyot içerir. Guatr hastalarına çok iyi geldiği söyleniyor. Şöyle sahil kenarlarında kayaların içlerinden çıkıyor. Çok değerli bir bitki. Yüksek oranda iyot içeriyor. Bu yemekten sonra özellikle mide ekşimesi yaşayan insanlar bunu tüketmesi gerekiyor. Çok iyi geliyor. Harika bir mezedir. Etin yanında, balığın yanında. Bunu güzelce kaynatıyorsunuz. Güzelce yıkadıktan sonra kaynatıyorsunuz. Hiç tuz koymanıza gerek yok. Zaten kendinden tuzlu bir bitki. Çok aroması yüksek bir bitki. Yani tarif edemiyorum neye benziyor. Yani tarif edemiyorum çünkü ona muadil bir tat aklıma gelmedi şu an. Bunu güzelce haşladıktan sonra dövülmüş sarımsakla, soğanla birleştiriyorsunuz. Sonra üzerine zeytinyağı döküyorsunuz. Size afiyet olsun. Biz ailece bunu çok seviyoruz. Özellikle balın yanında, etin yanında vazgeçilmemiz diyebilirim. Bu da benim güzel kızım Ceyda. Denize niye girmiyor diye şu an suratını e, ekşitiyor. Birazdan onunla beraber kaya koruğu toplayacağız. Şöyle size güzelliği bir göstermek istiyorum. Genelde Ege ve Akdeniz kıyılarında olur. Marmara'da pek yetişen bir bitki değildir. Şu an ben Saroz Körfezi'ndeyim. Ve burada neredeyse bütün kayaların diplerinden fışkırmış vaziyette. Evet. Muhteşem bir yer burası. Doğa harikası. Şöyle güzelliği ben size göstermek istiyorum. Evet. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.